Seni bekliyor. Bu vatan, bu millet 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 seni bekliyor.
Atatürk ağası, bu tarihini tek lider, Fener Muhtarımız, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı.
Var bir hayalimiz Hüseyin Başkanım.
Bravo gençler, bravo gençler.
Var bir hayalimiz Hüseyin Başkanım. Bu davada
Hasan Bey, siz de hoş geldiniz. Hocam bugün bizim aramızda yok ama işte evladı var, işte evlatları var. Ve onun bize bıraktığı ve bizim hiçbir zaman vazgeçmeyeceğimiz mirası olan Hoş Geldin Atatürk anlayışı var. Milli ekonomi modeli var. Ehl-i Beyt düşüncesi var.
Biz bu topraklarda huzur içinde, refah içinde, fakirliğin suç sayılacağı bir ortamda hep beraber yaşayacağız ve güçlü Türkiye'nin temellerini hep beraber atacağız.
Bağımsız Türkiye'nin aslanları, Bağımsız Türkiye'nin fedaileri, bağımsız Türkiye'nin fedakar anneleri, kızları, çocukları, bağımsız Türkiye idealinin gelecekleri. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Gençliğin umudu Hüseyin Başkan! Gençliğin umudu Hüseyin Başkan!
Bu gençler, bu salon sadece Akçaabat'ı değil, Türkiye'yi önümüzdeki seçimlerde alabilecek kuvvete ve kudrete sahip. Allah hepinizden razı olsun. Ben diyorum, Bağımsız Türkiye Partisi size hizmet için buraya geliyor. Bak gençler burada bağırıyor. Elleri patlayıncaya kadar alkışlıyor. Niye biliyor musunuz? Beni sevdiği için değil. Gençler artık burada bir umut gördüğü için. Gençlerin umudunu tükettiler.
Sloganımız var bir hayalimiz. Herkes heyecanlandı. Niye heyecanlandı? Ya millet hayal kurmayı unuttu. Hayal kurmayı unuttu. Milletin hayali kalmadı. Zaten gerçeği yok, hayali kalmadı. Biz milletin hayallerini gerçekleştirmek için inşallah bu yola çıktık. Allah hepimize bunu yapmayı, yapabilmeyi nasip etsin. Bu davanın önderlerinin, bu davanın önde gelenlerinin, bu davanın kurucularının ve bize bu davayı yaşamayı, yaşatmayı öğreten üstadımız, merhum Genel Başkanımız, ebedi Genel Başkanımız, kıymetli babama layık olmayı, bu davaya liyakatimizi sağlamayı Allah hepimize nasip etsin. Bitirdiler bütün değerlerimizi. Bu salonda en son babamın katıldığı programın adı neydi? Kaybolan değerlerimiz. Milletimize değerlerini geri kazandırmamız lazım. Arı gibi çalışacağız. Bak, arı gibi çalışacağız. Bu vatan için canını vermiş insanların torunları olarak üzerimize düşeni yapacağız. Ve Allah'ın izniyle bu iktidarı da kazanıp bu ülkeyi düzlüğe çıkaracağız. Biz kimin torunuyuz? Son cümlem. Son cümlem. Biz kimin torunuyuz? Atatürk. Kim bizim atamız? Atatürk. Atatürk. Biz Atatürk'ün torunları bu ülkeyi kurtarmaya geliyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, tebrik ediyorum.
Programın programı.